Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Yolun bu yana düşmüşken aklıma geldi. Köşkten alınacak birkaç eşya vardı. Yarın Ankara'ya dönerken onları da yanıma alayım dedim ama... Tadilat var herhalde.
Pek tadilat denemez.
Hayrola?
Köşkü biraz öte yana taşıyacaklar.
Köşkü mü taşıyacaklar? Yanlış anlamış olmayasın. Hem niye taşısınlar ki?
Geçen gün buradaydı. Ha şu çınar ağacını kesecekken gördü beni. Kızdı da. Paşam bu ağaç çok büyüdü. Köşke de zarar vermeye başladı. O yüzden kesmek lazım dedim. Ama
Ama?
sen hayatında hiç böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki onu kesmek istiyorsun? Ağaç kalsın. Köşkü öte yana taşıyalım dedi.
Memlekete nefes olursan, memleketin nefesini de korursun elbet.